Merhaba Nesine nokta com üyeleri, Cumartesi bülteni ile karşınızdayız. Cumartesi bülteninde Spor Toto Süper Lig'de dev maç, tek maç fırsatıyla nesine nokta com sayfalarında Trabzonspor Galatasaray karşılaşması hem M B S bir hem de özel etkinliklerle nesine nokta com'da oynanabilecek. Bu hatırlatmayı yaptıktan sonra günün bülteninden seçimlerimizle programımıza devam edelim. İlk karşılaşmamız İngiltere Premier Lig'den günün maçı tabii ki İngiltere'de belki de haftanın karşılaşması olacak. Chelsea Arsenal karşı karşıya gelecek. Chelsea hafta içi İsrail temsilcisi Maccabi Tel Aviv karşısında dört sıfırlık bir skora imza attı. Bir patlama yaptı. Biraz olsun moral buldu. O üzerindeki ölü toprağı silkeledi ama henüz atamadı. Bu hafta Arsenal karşısında atmasını bekliyoruz. Arsenal'de Hırvatistan deplasmanına gitti. Dinamo Zagreb'le karşı karşıya geldi. Dinamo Zagreb'in Şampiyonlar Ligi'nde oynadığı son on iki maça baktık. on birinde kaybetmişler, birinde berabere kalmışlar. Hiç kazanamamış bir Dinamo Zagreb'e son on iki maçında on birini kaybeden Dinamo Zagreb'e kaybeden bir Arsenal vardı Hırvatistan deplasmanında. E, açıkçası moraller de biraz bozuk. Chelsea İsrail temsilcisi Maccabi Tel Aviv karşısında biraz moral buldu. Ligde de açıkçası artık kazanması gerekiyor. Zirvenin bırakın Şampiyonlar Ligi yarışının da uzağında kalabilirler. O yüzden ligi yeniden onların başlaması için Arsenal karşısında kazanmaları şart. Yoksa ligdeki yarıştan iyice kopacaklar. İkilik bir oran var. iki onda ikiye düş-, ikiye düştü. Ee, Chelsea'nin oranı cazip. Bu orandan Chelsea denenir diyorum. Maç sonucu bir tercihim var. İkinci mücadelem İspanya'dan La Liga'dan Real Madrid Granada mücadelesi. Granada iddaa iki handikap açtı. Real Madrid'in üç farklı galibiyetine bir otuz beşlik bir oran var. Bunu başaracağına inanıyorum Real Madrid'in. İspanya'da La Liga'da Real Betis'e beş attılar. Ardından ligde Espanyol'u altı golle uğurladılar. Devamında Şampiyonlar Ligi'nde Shakhtar'a da dört attılar biliyorsunuz. Shakhtar Donetsk karşısında. Takıma baktığımız zaman son üç maçını zaten dört ve üzeri farklı kazanmış. Granada karşısında da en az üç farklı galibiyetleri denenebilir. yüz on yedi iddaa kodu. Hollanda Ligi'nde yine güzel oranıyla bir maç gözümüze çarpıyor. Cambuur Twente karşılaşması. Cambuur'a bakıyoruz. Ligde oynadığı son dört maçta kaybettiğini görüyoruz. Alınan tüm yenilgilerde en az iki fark var. Ve bu maçlarda kalesinde görülen gol on sekiz, tam on sekiz gol, gol gördüler. Yani açıkçası Cambuur kaybediyor ama çok farklı kaybediyor. Bu geride kalan dört maçta bir varlık ortaya koyamıyor. Bir varlık gösteremiyor daha doğrusu. Farklı yenilgiler alıyor. Mücadeleye hiç ortak olamadığını görüyoruz maçlarda. Twente ise geçtiğimiz hafta Ajax karşısında iki sıfır öne geçti.
Ee, burada maçı ve üç puanı kaybeden taraf açıkçası oldular. iki sıfırdan maç berabere kaldı ama geçen hafta özellikle baktığımız zaman iki takıma Twente biraz daha güven veren taraf oldu. Maç sonucu iki iki oranıyla denenebilir. Son mücadelemizi de Hollanda Ligi'nden seçtik. üç yüz doksan dokuz kodu Heracles P S V Eindhoven karşılaşması. Burada da gollere gideceğiz. Heracles ligde çıktı beş maçında da gol atmayı başardı. Son dört maçında ise kazandı. P S V Eindhoven'a baktığımız zaman ligde geride kalan beş maçında da rakiplerine gol atmayı başaran bir P S V var. Son iki lig maçında da iki ve üzeri farklı galibiyetleri aldığını görüyoruz. Ee, özetle iki takım yine sahaya üç puan için kazanmak için çıkacak. Dolayısıyla karşılıklı goller olur diyorum. İki takımın da gol bulacağını inanıyor. bir otuz beşten karşılıklı gol var bahisini önereceğiz. Cumartesi İddaa Bülteni'nden bu dört maçı seçtik. Umarım yazdığımız gibi sonuçlanır. İyi bir hafta sonu diliyorum. Hoşça kalın.